Merhaba, ben Buket. Dalaman Şehit Mehmet Akif Sancar Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde İngilizce öğretmeniyim. Projemizin ismi Boş Değil, Dolu Dolu Zaman. İşte projemizde benimle birlikte çalışacak sevgili öğrencilerim.
Merhaba, ben Melek. Şehit Mehmet Akif Sancar Anadolu İmam Hatip Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Boş değil, Dolu Dolu Zaman projesine elimden geldiğince katkıda bulunmaya hazırım.
Merhaba, ben Melisa. Dalaman Şehit Mehmet Akif Sancar Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisiyim. dokuzuncu sınıftayım. eTwinning Boş Değil, Dolu Dolu Zaman projesindeyim.
Merhaba, ben Mustafa Yusuf Gönül. Dalaman Şehit Mehmet Akif Sancar Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde öğrenciyim. Boş Değil, Dolu Dolu Zaman adlı projede yer alıyorum. Amacım zamanı etkin kullanıp akranlarıma da muhtaç.
Merhaba, ben Ayşenur. Dalaman Şehit Mehmet Akif Sancar İmam Hatip Anadolu Lisesi öğrencisiyim. dokuzuncu sınıftayım. eTwinning Boş Değil Dolu Dolu Zaman projesindeyim.
Merhaba, ben Ece. Şehit Mehmet Akif Sancar Anadolu İmam Hatip Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Hedefim İngilizce öğretmeni olmak veya tıp okuyabilmek. Boş değil, Dolu Dolu Zaman projesine yardım etmek için elimden geleni yapacağım.